Ben de izledim kendisini. Allah Allah. Ya yandan bir ne arıyoruz? Allah Allah. Ayağa ya bir diğer gördün mü? Koncu senin flashet mesajını görürsem illa abone link atacağım. <laughs> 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 Madar ol özlemişim benzemeyi. Pardon beyefendi bir şey sorabilir miyim? Buyur kardeşim. Sevgilimi aramam lazım da sizi arasam olur mu? Olur. Sağ olun. Buyur kardeşim. Teşekkürler. Hadi teşekkür ederim. Ben daha sorarım ya sağ ol. Neden? Teşekkürler. Annem. Evet. Or. <laughs> Bu gördüğünüz kaplar 30 tane, de, 20 tane! Manzaraya talipsen. Okey. <laughs> Yokuşunda yorulmayı göze alacaksın. Aklıma bizim kırmaşı geliyor ya. Burası çok güzel. Bu salon. Hocalarımız çok güzel. Burada hiç şiddet yok. Ben buradan birine seslenmek istiyorum. Mustafa Erdoğan. Bir daha bizim kapının önünden halk otobüsüyle geçerken rica ediyorum. Şu Turbo sete benim annemin adını yazmayın kardeş. <laughs> Canınız yani? Canınız iyiyim. Korna basıp turbo sete annemin adını yazıyorsunuz. Kadın kornanın sesine cama çıkıyor. isminde turbo sette okuyor kardeş. Oraya yiğitler yazıyorsa yiğitler yazın. Kılavuz yazıyorsa kılavuz yazın. Annemin adını ne olur bir daha yazmayın kardeş. Annemin adını <laughs> ön camın ismine mi yazıyor? Ben de yiğitler yazan yere kaldırıyorlar. Annemin adını yazıyorlar. Onu da şimdi söylemek istemiyorum ne yazdığını ama yazmayın kardeş. Bir de kapının önünden havalı korna basıyorlar bizim camın önünde. Annem cama çıkana kadar bu sefer camdaki yazıyı da okuyor. Otobüsün <laughs> üstüne yazan yazıyı da okuyor. Ayıp ediyor lan. Yapmayın kardeş ne olur. Hiç ne yazıyor lan? Annesinin ismini işte. Tam niye acaba annesinin adı? şey söylemek istemiyorum dedi ya. Hakikaten şık. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka şık yoktu. Gönlümde kırışık. Bu çok... özellikleri gayet yeni başlayan biri için yeterli bence. İmam <laughs> Bu baba. Önüm aradan Oley Arkadaşlar merhaba -ma. Iphone telefon alacaksınız Ama telefonda parça değişmiş mi değişmemiş mi Onu bilmiyorsunuz Öğrenmek istiyorsanız Bak ben dediğim gibi yapın Hey Siri <laughs> Telefonumda değişen bir parça var mı yok mu Bana söyler misin Ama yemin et Sadece batarya değişti Kur'anıma. Hanım'a. Tusuma sen. çok güzel. <gülüyor> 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 ne söylemek istersin? <laughs> o da bir şey. <laughs> Çizgi de Sergen Hoca'nın deniz... Çalışıyor mu bu arada o sistem? Denemek istemiyorum ya zorlamak için. Ben de denemek istemiyorum. Ben de istemiyorum. büyük ihtimalle şey der. E, bir hata oluştu. Ne desem bir hata oluştu diyorum. Diye attı. Ama deneyeceğim bir çoğunu. Bu arkadan selam hocam. O kameradan çıkar. Abi çıkar. Tekrar kameraya gider. Ve kaleci de golü o kadar güzelleştirmiş ki. Oğlum bizim şaklarla maçımız ne zaman? Direktle kalecinin eli arasında sadece topun geçecek. O kadar, kadar var. Evet. Kaleciye teşekkür ederim. Çok güzelleştirmişsin golü dedim. Hey Siri. Sevgilimi ara. Hangisini aramamı istersin? Ben kafana...

ya <laughs> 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 muhabbeti biliyor musun ha? Ya. <gülüyor> çok <gülüyor> çok <gülüyor> <Zekretti> <gülüyor> ya. <gülüyor> Doğum günü partisine abi. E, belli boyutta olan nasıl söylenir ki? Cüceleri. Cüceleri. Olan insanlar, jüceleri. Evet. Evet sadece cüceleri davet etmiş abi. Ve... Bir de şöyle bir muhabbet varsa <laughs> <sen gülüyor> deli biliyor musun bu <laughs> ne ha? O bir dolar teklif etmiş bazı. Evet şimdi. evet evet evet. Sarışın ve... ya zorla yamalın tarafına evet. geçirecekler ben ya. Maddi ciddi var. Hanımefendi ben Of anne ya of. Oha. Bizim tavrı giderler mi? Ben Lan bu aynı zaman sen biliyorsun değil mi? Evet evet, evet. <laughs> Sizden daha iyi YouTuber'ı duyana kadar sessiz kalın akımı. Tuna Tavus Barbaros Dikmen, Mesut Süre, Hacı Söyletmez, Cihan Albayrak, Burak Güngör, Şahangiller, Doğan Kabak, Deli Mine, Testo Taylan, Mesutcan Tomay Ali Biçim, Alper Rende, Aykut Elmas. Cem İşçiler, Ceyda Kasabalı, Fırat Albayram, Ruhi Çenet. Dur, benim için. Ruhi Çenet Devam bence edeyim. de... Benim için burada durabilirsin. Bence de diyorsun. öyle. Devam edelim sonra ama benim için Ruhi'de durman gerekir. Çünkü Ruhi e, başka bir seviyeye taşıdı. Evet, yani evet. Yani Türkiye'de abi biz o seviyeye... Abi şimdi şimdi. Çok iyi, iyi bir kanalız ama oraya gelmedik. O yüzden benim için Ruhi'de durabilirsin. İçeri kalk. Ne merhaba. Tarihe geçecek bir keşfin başlangıcındayız. Evet, o, da ya. Salıp sındırarsam. Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklifi geldi. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Soru oh. cevap. Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri. Nasıl yani ya? <gülüyor> bu bu. <gülüyor> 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 bir dakika bir dakika bu. Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı bu orijinal geldi. mi? Kabul eder misiniz etmez misiniz? Bilgim yok. Soru cevap. Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece Can abi sen eski orijinal mi? Değiştim kanka. Para beni bozdu biraz ya. Aylık Ayla 1 milyon TL kazanacak. <laughs> Bozuluyoruz yani. Affedersin 1 milyon aylık ben sana da vereyim. Sen de bozulursun. No, Olur no, abi. No, no, abi. No, no, no. gitti. Allah ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor lan? Ellerinde bayrak olan çocuklarımız Tabii var. Da Neler hissediyorsun ]den. Cumhuriyet'in 98. yılında? Abi. Çok mutlusun. Teşekkür ediyorum. Bayağı mutlu. Abi ne oluyor? Abi. Lan fiyat süren topçu mu olur amın? yaptın seni hatırlatan anılarından öyle mi kalan Made in Germany Das war mal ein Begriff Die Welt hat bir tane zor kazan olur ki Bir şeyi gördünüz mü bu bir tane adam Evet Tervaneyi gördüm Made in Germany

O nasıl oluyor lan? Yarı yarı geçti. Yani şöyle geçtim, bıraktım güzel. abi. <gülüyor> Yok. Eğit <laughs> al abi çok güzel olmuş. Ya sabır amına koyayım ya sabır! <laughs> ya sabır amına Gece haberleri izlerken simker, normalden tuhaf görünüyorsa artık kendi evinde değilsin. Eve güvenle dönmek istiyorsan bu adamlara eksiksiz uygulamalısın. Birinci kural televizyonu hemen kapat. Kullandığın tüm elektronik cihazları da evde dolaşan Hı -hı. varlık bu sinyalleri anında algılar ve seni kolayca bulur. İkinci kural etrafındaki bazı şeylerin artık mantıklı gelmediğini fark edeceksin. Mutfak yolunu bulmaya çalış. Buzdolabını açtığında içeride sonsuz gibi görünen büyük bir tünel olacak. Adımını tünele attığın an bir varlık seni kovalamaya başlayacak. Durmadan koş. Ne kadar yorulsan da sakın durma. Üçüncü kural. Koridorun sonunda ahşap bir kapı olacak. Ama hemen açma. Çobanların ağacı ismini dokuz kez tekrar et. Eğer doğru yaptıysan kapıyı açtığın anda kendini tekrar televizyon izlerken bulacaksın. İyi şanslar. Lan nasıl karnım acıktı lan. Dur lan, kebapçı varmış. Dur lan dur lan. Yeriz yeriz.

ya straight to right close. Nice. arka arkaya flash yedi an mı? He bu cennet yürüyor. Bunlar ne oldu böyle küçük çocuğa sigara içiriyor Birader baksana bir küçük çocuğa sigara mı içiriyorsun sen? Ne çocuğu ya? Ne çocuğu <laughs> Beyler bir iyi bir kötü haberim var. Hangisine başlayayım? İyi haber. Beşinci kattayız. Geldik. Kötü haber yanlış kötü haber. Ah lan. Malda y nada. La Sedat Peker. Bak. Abi, gel gel. Adama sevdiğimizi söyle. <laughs> Kendime zor geldim. Elini kalbime koy. Utanmıyor gözlerim. Maşallah. Hangi tat? Halur tat ne lan ben anladım. Tamam. Yani. <laughs> ya, yani. Dur dur, sıkılır, sıkılır. <laughs> Hocam şuradan çekeceksin. Harbi ah. de. At gibi bakıyorsunuz. Ben ne yapayım? Yaz. Force <laughs> head. Force Soğan ne alakalı? <laughs> Tartışma. işlere ya. Kanka bu yapay zeka mı? Ya. Yapay zeka. Olsun. Ah lan. Şöyle, bu hmm. mısınız bilmiyorum. Ooo tam her yaşında. Ah lan. lan. Ben tam ben ben tam bu video kamera şekli biraz şeyi gibi hissettiriyor beni. Like bak Emir abinin var ya bir tane fotoğrafı. Merhaba turunculayvıya takipçileri ben tam Tamer Işıldak. Merhaba turunculayvıya.com takipçileri ben Tamer Işıldak. Harika olsun. Ya. Şu hareket nedir ya? Bu ne ya? Bak ya gene yaptı bana yapacağını. Canım benim ya. Allahumma yarabbim nilai musik Hazır mı bizim katron? Bir tane adal olduktan patlayacak. Bir tane daha. Bence trafik, trafik.